Kankalarım, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars karar çarkı oynayacağız. Karar çarkından seçeceğiz ve karakter. İlk önce Brawl Stars karakter karakter kararı.
Merhaba arkadaşlar, yanınızda ben de varım Sena. Merhaba.
Karakter kararı. Hangi karakter? Bakalım hangi karakter? Ne geldi lan?
Arkadaşlar.
Carl geldi. Carl.
Belki.
Daryl da gelebilir. Carl.
Arkadaşlar Abdullah Kar'la oynayacak, bakalım ne yapacak.
Hangi oyunda oynayayım? Bakalım. Hangi oyunda oynayacağım?
Oyun seçme çarkına geçiyorum.
Oyun seçme çarkı. Bakalım.
Etkinlik seçme çarkı da olabilirdi.
Ne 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 ne? Kuşatma geldi.
Erol geldi. Bakalım Erol nereye gitti?
Kuşatma.
Kuşatmada oynuyor.
Kuşatma. Kuşatma oyun. Allah, yanlışlıkla yine buraya girdim. Şimdi Brawl Stars'ımıza giriyoruz. Carl'la oynayacağız ve kuşatma oynayacağız.
Merhaba kankişler.
Ya Carl'la kuşatma nasıl oynayayım ben ya? Ama aksesuarı var iyi ki Carl'ın.
Allah zor olacak.
İlk aksesuarı var Carl'ın.
Üzüldüm biraz.
Neden?
Ne yapayım işte.
Dön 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 dön.
İptal, evet. Apo bir daha kuracağım.
Dön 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 dön.
Arkadaşlar benim de Brawl Stars karar çarkı var.
Dön.
Karakter çarkı.
O da birazdan şey yapacak.
Brawl Stars.
Brawl Stars çekecek. Ben şu an çekeyim de. Şimdi ben ne alacaktım? Heh, Carl alacaktım.
Arkadaşlar bu arada Trendyol'da çok güzel sweatshirtler geldi Brawl Stars'lı.
Carl. Aa.
Evet. Reklamını gördüm. Baktım. Size önerelim.
Aa şey yokmuş.
Öneriyorum.
Onun yerine o zaman bunu oynayacağız. Ey.
Bir daha çekecektim aslında.
Hayır, çekmeme gerek yok. İkisi de aynı. Neden çekmeme gerek yok?
Merhaba kankişler.
Ya ama ben burada Carl'la nasıl oynayayım? Ödül avı.
Ben nereden bileyim?
Ödül avında Carl hiç güzel olmaz. Hiç oynadınız mı arkadaşlar bilmiyorum ama.
Hı.
Şöyle bir aksesuarımıza basalım.
Arkadaşlar bu arada benim hesabımda yeni hesabımda ballı bolluyum ya.
Alevli.
Max çıkıyor, bir çıkıyor.
Hop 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 hop. Aynen.
Ama Abdullah bir o da
Allah!
Gale çıktı.
Öleceğim, dur, Spike var, Spike var, Spike var, Spike var.
Arkadaşlar, arkadaşlarım, canım arkadaşlarım.
Abi ben burada. Sena sen benden daha çok konuşuyorsun ha.
Ne yapayım?
Benim kanalım.
Ay heyecanlanıyorum.
Kes. Hadi kes lan. Allah Allah.
Öldü, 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 öldü.
Ama kazanıyoruz yine de. O süperim çıkmış benim.
Ben yavaşladım.
Nerede lan? Gelin lan buraya.
Bu kadar. Bu kadar.
Gelin lan hadi gel.
Abi, abi, abi.
Apo, biz eskiden arkadaşlar şimdi üçüncü sınıf oldum.
Evet.
Yaşım dokuz.
Abi.
Benim yaşım da dokuz arkadaşlar.
Ben şöyle yapayım. Hadi. Ha! Spike delirdi. Ama Carl'la da güzel oynuyormuşum he. Gelin lan.
Ben bütün karakteri koyacağım.
Hoşa. Çıkışın.
Ben de olan.
Ah be. Son anda aksesuar bastım ama yine de işe yaramadı Lou'ya. Öldü Lou. Evet be. Gel lan buraya. Keseceğim sizi. Ok ah. Bakalım bakalım. Arkadaşlar bu arada yanda emojilere bakın. Emojilerde yeni emojiler geldi. Şu an dükkanda almanızı bekliyorum.
Hem takip.
Dedet.
Abdullah Mert.
Sizin her attığınız yorumlara tabii ki de kalp atmak.
Like.
Like da atarım, kalp de atarım.
Abdullah Mert. Hadi sen kulüp kur. Hem takipçilerin girsin oraya. Hem de ben gireyim.
Tamam lan.
Oldu mu?
Tamam lan.
Tamam.
Buradan da çıkıyorum ben.
Apo ben de gelen kulübüme. Arkadaşlar şimdi beni göreceksiniz zaten girdiğimde.
Kulüp. Ee, YouTuber'lar.
Video arkadaşlarım.
You Hayır, YouTuber'lar.
Tamam, YouTuber'lar da olur.
YouTube. Aynen sıfır kupa yapacağım.
Siz olsun. Bir de davet açık.
Davetsiz olacak tabii ki de. Dur şunu.
Herkes girebilsin arkadaşlar.
Şunu Türk yapayım.
Bazı kimler? Evet.
Türkiye yapayım.
Musun?
Konumu eskiden değiştirmiştim ben.
Neden değiştirdin kız? Konum ne ki?
Ee, konum burası. Benim konum Türkiye değil.
Dilden. Dilden yapsan.
Yok burada. Türkiye.
Hmm.
Ya da bu kalsın ya. Hep bununla duruyorum kulüplere ben.
Aa elim. Apo elime bak.
Şimdi aile dostu kapalı tabii ki.
Abi dostu ne oluyor?
Hiçbir şey.
He? Bilmiyor musun?
Hmm.
Oraya ne yap?
Buraya ne yazsam ne yazsam ne yazsam ne yaz... Şu olsun ya.
Mavi olsa daha güzel olurdu.
Hayır. Hayır. Bilmiyorum normalde kral. Kapıyı kapatsana Sena.
Okey.
Açıklamaya bir şey yazmadım arkadaşlar, ya da yazayım.
Hayır. YouTuber.
Küfür yok. Küfür yok.
Küfür.
Aynen.
Küfür yok. Bu kez benim istediğim oldu. Küfür yok.
Küfür.
Gelen herkese kidemli hediyemiz.
Aynen kidemli. Hatta başkan yardımcısı lan.
Tamam. Ben de o zaman.
Küfür yok. Kan Allah.
He arkadaşlar.
Başkan
Kan hediyemizdir. Dostluk açık.
yardımcısı
Başka yardımcısı hediyemiz.
bedava.
Hediyemiz de olabilirdi aslında.
Küfür yok, başkan yardımcısı bedava. Başka ne yazalım?
Dostluk.
Dostluk var.
Dostluk açık. Dostluk her zaman kapı.
Dost,
Dostluk her zaman açık deseydin.
dostluk
Dostluk açıktır.
var.
Dostluk.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Açık.
Bizim o kadar paramız yok. O yüzden size maalesef altın, elmas, bir şeyler, aynen o tarz şeyleri alamıyoruz.
Hemen. O tarz şeyleri alamıyoruz.
Ama isterseniz sizinle kapışabilirim, oyun oynayabiliriz.
Profesörü aslında.
Yani bunları yapabiliyorum sadece.
Arkadaşlar kulübe bakar mısın?
Ne?
Lütfen kulübe.
Al. Aa, Lale kulübe geldi.
Arkadaşlar buradaki de benim.
Sena geldi, Sena geldi.
Arkadaşlar hesabımı gösterebilir misin?
on yedi karakter şöyle.
Arkadaşlar Max çıkardım. İlk kez Max.
Daha Barley'le sekiz sekiz kupa daha bir kere mi oynadın?
Hiç sevmiyorum ki Barley'i ben.
Oo, benim Barley. Gelin ben size Barley'i göstereyim.
Oynamıyorum bile.
Anca Barley böyle olur oğlum. Al Barley böyle olur. Of, on seviye. Bir de yirmi rütbe. Çok güzel oynuyorum ben Barley'le. Barley'le bana kapışma duymayın yani. Çok güzel oynuyorum. O kadar güzel. Ya şunu, şu Byron'u çok istiyorum.
Byron! Canım Byron!
Çok güzel. Colette de güzel. Arkadaşlar ben Colette'in sesini yapabiliyorum.
<laughs>
Söyleyeyim. I gotta catch you.
O şey mi? Byron mu?
Colette'in.
Evet. Arkadaşlar.
Çok güzel. Şimdi aa, dur yine çarkımıza bakalım. Çarkı unuttuk biz. Şimdi şimdi Brawl Stars kararı.
Hayır. Burada. Burada.
Döndür. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun ya da görüşmek üzere. Bay bay.